Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, kış günü severek tüketeceğiniz harika bir içecek tarifiyle geldim. E, gerçek salep kadar olmasa da bu da çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Sahte salep nasıl yapılır? Buyurun tarifine geçelim. Salep yapmak için e, şöyle bir su bardağı, ben kupada içeceğimiz için kişi başı bir su bardağı süt kullanacağım. Her bardak başına da iki tane kesme şeker kullanıyorum. iki su bardağına dört tane. Her bardak başına da bir tatlı kaşığı silme nişasta kullanıyorum. iki kişilik olduğu için iki kaşık kullandım. Bunları güzelce çırpıyorum. Yavaş yavaş pişiriyorum. Tabii aktarlardan e, toz salep alırsanız toz salepinizi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu gerçekten e, canı salep isteyip de alamayanlar için bir tarif. Bakın koyulaştı, kaynamaya başladı. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Ee, bu cezvelerde yaparken dikkat edin, dibine yapışma olabilir arkadaşlar. Mutlaka sıkı bir şekilde başında bekleyerek karıştırın. Evet, hemen kupalarıma dolduruyorum pişen salebimi. Gerçekten tarçını da eklediğiniz zaman e, salep lezzeti veriyor arkadaşlar. Canınız sıcak bir içecek istediğinde yapıp tüketebilirsiniz. Hemen üzerinin tarçınını da serpiyorum. Sıcacık içinizi ısıtarak içebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçek salep sevenler de gerçek salep tozu alıp yapabilirler. Hiçbir sakıncası yok. Bu sadece bir alternatif arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim kıvamını. Bakın hafifçe yoğun bir kıvamı var. Mısır nişastası kullandım ben. Siz buğdayda kullanabilirsiniz. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Veya dediğim gibi e, aktarlardan salep tozu alıp kullanabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen şöyle bir tadına bakıyorum. Gerçekten damağınızı şenlendirecek bir tarif oldu. E, yepyeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.